Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni sezon gelmiş. Çok kötü bir şey artık Sünger Bob sezonunda yok. Kenji'yi açıyorum. O yüzden biraz elmas kasacağız. Sonra da Kenji'yi açmaya çalışacağız. Yapamazsak da yani bir şey olmaz zaten. Açarım ben en sonunda. Yeni sprey. Hmm, çok güzel. Poco. Alacak şeylerimiz yok. Ya bak aslında düşmüş şu an babamda var. Kenji için yükler biraz. Şimdi karakter değişip açacağım. Nerede benim ilk göz ağrım? Buradaymış. Versin yerim. Bilirim gelmesi olur mu? Ya burada görüntü çok güzel. İki tane yabancı birileri var. Neden beni vurdunuz? Neden beni vurdunuz? Soruyorum, neden beni vurdunuz? Şunları kırma, kırmak çok hoşuma gitti. Şunu... Emz bak ben senin... Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun abi? Birisini vurdum lan. <coughs> İkisini de ben vurdum bu arada. Kendime böyle kendime şey yapayım. Ya bak Grom. Kuzenin en sevdiği karakterse sana kızmıyorum ama lütfen biraz saygılı olur musun? Karşında senin minik melek var. Em sen zombisin git. Grom. En kötü karaktersin. İddia diyorum, en kötü karakter Grom. Kaçamadım ya. Bir tane kalmamış. Sen...
<laughs> Kaçamadım ya ama birisini öldürdüm. Benim hedefim şu an birisini öldürmek. Hayır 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 yo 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 hayır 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 hayır. Küçük meleğim bak yaparsın. Yani küçük melek dediğim benim de. dört, üç, iki, bir atamadım. Evet! Yaşasın, kazandık kazandık. Yaşasın. Aa, şu an orada atmazsa. Yıldız oyuncu ben değil miyim? Supercell bak. O son golü nasıl attım? Hadi hadi ya. yirmi yapalım. Hadi tekrar. Melody. Mandy'nin yeni kostümü gelmiş. Çok güzel. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama Mandy'ye kostüm gelirken Cheese'e de geliyor. Gelmiyorsa da ben yanlış biliyorumdur. Dondurma. Kaç lan. Ya. En azından bir kişi öldürdüm. Bunları kırmayacağım. Ya. Sen oradan nasıl attın? Var ya. Şu an beni neden öldürdüğünüzün farkında mısınız? Benim size ne suçum vardı? Sen var ya, pislik herifin tekisin. Aklıma bir tane düş, video düştü ya.
Ya bak ben öldüreceğim Colt. Sen var. Sen seni var ya. Pinçik pinçik ederim. Ya ölsene. Ölmüyor. Ya bak kupa düşürmeyin bak var ya. Öbür kupalarım gitsin ama Melody'nin kupası gitmesin. Vallahi şu an kalp krizi geçireceğim. Tüylerim diken diken oldu ya. Hayır olmasın. Melodimi değiştirip Kenji açıyorum. Sonra geri geri döneceğim. Sadece çakı açmadım. Şu an çakı açsam da kurtulsam olmaz mı ya? Bakın sadece açmadığım kaç karakter kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ya ben karakter açıyorum, yeni bir karakter geliyor. Açıyorum geri geliyor. Açıyorum geri geliyor. En son Sandy'yi mi ne açmıştım? Mo'yu açmıştım. Ay pardon, en son Sandy'yi açmıştım. yetmiş yedi oldu. Sonra Kenji'yi açarsam yetmiş sekiz. Sonra da Meg'e geri döneceğim işte. Hadi Melody. Şu an Melody olmasaydı favori karakterim Chester olurdu. Yanlış söylüyor olabilirim çünkü ben ona Chester diyorum. Chester.
Hayır. Getir şuraya. Çok çok döküyorsun sen. Getir.
Ya ne yaptım ben size?
Ben ne bileyim gel. Çok dökme artık. İyice fırçala. Ağzını gözünü her yerini. İki dakika. İyice fırçala.
Ya. Bak hepsini vururum. Kaç. Run. Topu bana orada sayınız ne var? Hayır hayır hayır. Bak vallahi çıkarım. Vallahi çıkarım. Vallahi çıkarım.
Çantayı tükürüyorum. Tamam bu kadar. İyice fırçala.
Hadi hadi bak Rico lütfen Allah rızası için.
Çok tatlı.
Arkadaşlar ben bunu Janetçilere söylüyorum. Janetçilere bak, yoruma yazarsanız kötü olur. Yani kanalınıza gelip sizi linçlerim daha doğrusu. Ha, tabii ki de şaka yaptım, linçlemem ama biraz kızmış abi. Janet'i hiç sevmiyorum. Çünkü.
Çekin.
Arkadaşlar biraz hastayım. Bu video biraz kısa sürebilir. Hastaneye gideceğiz. Ya bak. Ya bak. Gel. Dostum. Danilo nasıl gol attı lan? Kaçamadım. Oh, sonunda moralim yükselecek. Aa, Elif canım. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum.